Hadi uzat ellerini, kır gönül kafesimin kapılarını ardına kadar. Darmadağın et, seninle aydınlansın dünyam. Işığını saç, dol yüreğime çağlayan misali. Kuş misali kanat çırp yüreğimde, bak gözlerime, her bakışında erit içimi. Yıkılsın bütün soğuk duvarlar, buz misali. Sev, sadece sev. Ne yaşanmamış bir şey kalsın, ne de duyulacak bir pişmanlık olsun. Koy ellerini yüreğime, üşüyorum, sıcaklığını ver, hissettir. Sadece sana yanayım, sadece sana kavrulayım. Sende dökülsün aşk telleri, damla damla ak sadece. Ne git başka aşka muhtaç bırak, ne de sensizliği yaşat. Sadece bende kal, beraber yaşlanalım, nefesse almak. Beraber olsun ölmekse seninle eğer. Yeterki seninle olsun. Varsın o da başım gözüm üstüne. Ama ne olursa olsun sadece seninle olsun.